Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler. Şimdi ben size bugün e, Cane Corso, Dogo Argentino, Rottweiler, yani Mastiff grupları, orta ırk ve büyük ırk köpeklerin e, yavrularını nasıl beslenir, nasıl bakılır, nereye kullanılır, e, iyi gelişimi için, sağlıklı gelişimi için en önemli olan bu. Neler verilmelidir? Size onu anlatacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Ben bu şekilde bakıyorum. Yavrularım çok da iyi, sağlıklılar, iriler, diriler. Size tavsiye ederim. Şimdi biz öncelikle neler kullanıyoruz? Ben size onu anlatayım. Burada ilk size örnek vereceğim şey, efendim, birinci mama. Mutlaka iyi mama kullanın arkadaşlar. Ben bunu tercih ediyorum. Çok güzel bir mama. Fiyatı üç yüz doksan beş lira falan civarı, dört yüz lira civarı, üç yüz seksen lira. Puppy iki aydan on iki aya kadar orta ve iri ırk hayvanlar için, köpekler için, gelişimi için tavsiye ediliyor. Bunu yavru yirmi beş günlük olduktan sonra arkadaşlar bakın her annenin sütü e, otuz beş kırk gün gelmez. E, bazılarının kırk beş gün gelir, ayrı konu ama biz ne yapacağız? Ufak ufak bir yandan takviyeye başlayacağız. Bunu yirmi beşinci günden itibaren başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç geç kalmayın yani. Ufak ufak başlayın. Yine anne yemerler ama siz takviyesini verin. Öncelikle ben çift mama, mama kullanıyorum. Bir tane örnek vereyim, böyle bir mama olur. Ne bileyim örnek veriyorum, Endi mama olur e, yavru köpek için. Veya atıyorum e, Happy Dog olur. Böyle iyi mama. Onun yanına bir ek takviye mama alabilirsiniz. Örnek veriyorum Lavital olur. E, Bonacibo olur. Ben kullanmadım ama Lavital tercih ederim. Hem taneleri küçük. Çünkü bunların yapısı çok güzel. Et ağırlıklı. Lavital'ın içinde biraz böyle balık yağı fazla var. O da e, şeylere, yavrulara ve büyüklere de çok iyi geliyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Onu ben şimdi e, otuz beş güne kadar şöyle arkadaşlar mikserde ben şöyle çekiyorum biraz bunları. Onların yiyeceği kıvama getiriyorum arkadaşlar. Devamında e, ne kullanıyorum diye sorarsanız arkadaşlar, bu da demin ki gösterdiğim mamanın taneleri arkadaşlar, görmek isterseniz şöyle yakından da göstereyim size. Bıldırcın yumurtası kullanıyorum. Protein oranı çok yüksektir tavuğa göre. Çok iyidir. Kesinlikle tavsiye ederim, bunu kullanın. Her yavru başına bir tane kıracaksınız arkadaşlar. Mamayı sorarsanız arkadaşlar kırk, yirmi beşinci gün e, ek takviye başladığınızda her yavru için e, kırk gram elli gram tercih edin. Yavaş yavaş zaten yükseltin. Zaten bittiğini görürseniz e, kabının anlarsınız ki yükseltmeniz lazım. Onun harici arkadaşlar ben bunun içerisine burada hemen hemen bir beş yüz gram mama vardı tahminim. Daha fazla olabilir. Cici bebe kullanıyorum. Bunu biliyorsunuz içinde bakın on, on iki artı yedi tane vitamin ve mineral var. Demir var, C vitamini var. Bunu biz kendi bebeklerimize veriyoruz biliyorsunuz. Yavru köpekleri de çok fazla olmak şartıyla örnek veriyorum şunun içinde bir beş altı tane falan vardır. Çektirip koyduğum içine. Onu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle kullanın. İyi geliyor. Hem tadı güzel. Onların hoşuna gidiyor. Severek yiyorlar ama abartmayın lütfen.
Ee, burada Royal Canin'in ben anne sütünü almıştım. Bence bu işin bir numarası. Hani an-, anne sütü, Allah etmesin köpeğinize bir şey olursa anne sütüne en yakın olan şey nedir diye sorarsanız Royal Canin anne sütü arkadaşlar. Onu tavsiye ederim size. Onu kesinlikle kullanın. Şöyle ileriden hepsini göstereyim ki arkadaşlar not almak isteyen alsınlar. Ee, ben şu an bunu da kullanıyorum. Ekstra gittim keçi, keçi sütü aldım. Keçi sütünün içinde laktoz olduğu için inek sütü zaten kesinlikle olmuyor. Keçi sütü de hani oluyor ama diyorlar ki işte kurt yapar falan vesaire. Arkadaşlar keçi sütünü kullanabilirsiniz ama şöyle kullanabilirsiniz. beş yüz gram keçi sütü koyuyorsanız altı yüz gram da su koyun. Sıcak ve soğuk su. Karıştırın, onu hafifletin. Yani önemli olan bu. Hayvana ilk kurt yapacak şey keçi sütü değil arkadaşlar, bunu unutmayın. İlk kurt yapacak şey hayvana dışarıda baktığınız yerdeki pislikler, mikroplar, hijyenler. Yani o hayvanların olduğu yeri tertemiz yapmanız lazım, hijyen etmeniz lazım ki özellikle ilk başta oradaki parazitleri öldürün. Çünkü yani şu emin olun, keçi sütünde iki parazit varsa dışarıdakinde yüz parazit vardır arkadaşlar. En önemli olan şu, o. Keçi sütünde böyle pişiriyorsunuz arkadaşlar. Yarı yarıya sulandıracaksın mutlaka bunu. Ee, yalnız ne çok aşırı pişiriyorsunuz ne çok şey yapıyorsunuz. İki arada hafif böyle köpüklenmeye başlayınca kapatıyorsunuz. Böyle fokurdamaya başlayınca. Buradaki amaç e, şey yararlı vitaminler içine kalsın diye. Arkadaşlar onun devamında burada balık yağımız var. Herkes bunu bilir. Mutaminin çok güzel. Başarılı. Bizim anneler başarılı olmadı ama yavruları gayet başarılı. Yavrular çok severek yiyorlar. Burada aminosolu var. Bunu anneye de verebilirsiniz. Bu doğum yapmış köpekler. Bunun içinde ya bu amino asit aslında arkadaşlar. Ee, bu büyüme, e, üreme gibi zamanları kullanılan bir şey. E, ilaç kesinlikle tavsiye ederim. Hiçbir zararı yok. D vitamini var arkadaşlar. D üç raşitizm için kesinlikle her mamanın içine bir on damla damlatın tavsiye ederim. Onun haricinde ben bir arkadaşın tavsiyesiyle şöyle pasta kreması bir tatlı kaşığı koyuyorum. O da şeyi seyreltiyor sütü. Onun dışında arkadaşlar size diyeceğim iki şey var. Soğuk su ve sıcak su. Bunların hepsini karıştırıyorsunuz. Önce sıcak suyu döküyorsunuz. Sıcak su, suyla bunu harmanlıyorsunuz. Hepsini birbirine yediriyorsunuz. Ondan sonra bunların bebeklerin yiyecek kıvama gelecek şekilde arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Soğuk suyla ılıtıyorsunuz. Bu şekilde hem bebekler rahat rahat yer arkadaşlar. Ağızları yanmaz. Hem de sütü siz şey yapmış olursunuz. Keçi sütünü hafifletmiş olursunuz. Hiçbir şekilde bir zararı olmaz arkadaşlar. Şöyle bir tamamen bir daha çekeyim ben size arkadaşlar görmeniz amacıyla. Yani bunları kullanırsanız, benim sayfama takip ederseniz, hatta Cane Corso Doçka, Cane Corso, Cane Corso nokta Doçka Instagram sayfama bakarsanız yavruların gelişimini görürsünüz arkadaşlar. Hepsi maşallah iyiler. Size bunları kesinlikle tavsiye ederim.
Şimdi de hepinize kolay gelsin. Sağlıklı yavrular dilerim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.